Merhaba arkadaşlar, ben Sonucanız. Son 10 yılın çıkmış sınav sorularıyla tekrardan beraberiz. Bu dersimizde binomla ilgili çıkmış soruları beraber çözeceğiz. Telif yasasına takılmamak adına hani soruların bir benzerlerinden bahsedeceğiz. Kazanım olarak aynı, soruluş şekli olarak aynı. Yani bu soruyu çözmüş olmanızla sınavda çıkmış soruyu çözmeniz arasında pek bir fark yok açıkçası. Bu soruların PDF'ini de videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Oradan indirip çözebilir. Yapamadıklarınızı benden dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve bu dersimizde binomla ilgili soruları beraber inceleyelim isterseniz. Şimdi soruların hangi yıl nasıl gelmiş ona bir beraber bakalım. Şöyle baktığınızda 2022'de, 2021'de, 2020'de son 3 yıl her sene bir tane soru sormuşlar. Bir de 2013'ten 2016'ya kadar her sene arada bir 2-3 yıl sormamışlar. Ama 2013'ten bu zamana kadar toplam 7 tane soru sormuşlar. Son 10 yılda 7 tane soru geliyor demek. Yani bu senede bir de limit türev integralin olmadığını düşünürsek bu konudan da bir tane sorumuz garanti vardır. Eğer bu konuyu anlamadıysanız ya da zorlanıyorsanız benim bir tane kampım var, 90 derste AYT matematik kampı diye. O kampın içerisindeki binom videosunu seyredip bu konuyu ne yapabilirsiniz? Çok rahat bir şekilde tamamlayabilirsiniz. Oradaki bir tane soruyu cebe alabilirsiniz. Ya da şuradaki 7 tane soru bile konuyu kavratmak için yeterli olacaktır. Ben şimdi özet geçerek anlatacağım zaten. Şimdi ilk sorumuz geçen yılki soru. Diyor ki A pozitif bir gerçel sayı olmak üzere böyle bir açılımında diyor x üzeri 4'lü terimin katsayısı x üzeri 4'lü terimin katsayısının 16 katıdır. Şimdi mantık şu. Ben şöyle anlatıyordum. Şunları şöyle şekilde çarpanlarına ayırıyoruz. X ve A bölü X diye. Tamam mı? Bizim hikayemiz ne biliyor musun binomda? Oradaki kuvveti bu ikisine dağıtmak. Yani ben bu ikisini öyle dağıtayım ki x üzeri x 4'lü bir ifade oluşsun. Mesela nasıl olabilir? Tek atalım. Ben her zaman bunu söylüyorum. Yani oturup da bunun bir kuralı var ama o kurala gerek yok yani. 6 6 verirsem şimdi x'li terim kalmaz ama x üzeri x 4 olacak. Demek ki ne yapalım? Sağ taraftakini daha büyük yapalım. Mesela buraya 4 verelim. Toplamları 12 olsun. Tamam mı? Buraya 4, buraya 8 verirsem o zaman burada x üzeri 4 oldu. Burada da x üzeri 8 oldu sağdaki ifadeden. Gördüğünüz gibi ne geldi? 1 bölü x üzeri 4 geldi. Yani x üzeri x 4 geldi. Tamam oldu. O zaman biz dağıtma işlemini yani 12'yi 4'e 8 diye dağıttık. Hemen gidip başına da 12'nin 4'lüsü ya da 12'nin 8'lisini yazıyorsun. Ve böylece x üzeri x 4'lü terimin katsayısını buradan buluyoruz arkadaşlar. Ne geliyor oradan? 12'nin 4'lüsü çarpı, şimdi x üzeri x 4 zaten geliyor. Benim onunla işim yok. Benim işim neyle arkadaşlar? Katsayıyla. Şimdi şuradan bir katsayı gelmiyor. Bir de buradan bir a üzeri 8 geliyor. Tamam mı? Buradan bu geliyor. Oranı demiş. 16 katıdır. Bunu buna böldüğümde kaç gelsin? 16 gelsin. Şimdi diğeri neydi? X üzeri 4'lü. Şimdi x üzeri 4'lü olsun diye de bu sefer tek atarken bence tam tersini yapalım. Buraya 8, buraya 4 verelim. O zaman ne oldu? X üzeri 4 kaldı değil mi? Buraya da ister 12'nin 4'lüsünü yaz, ister 12'nin 8'lisini yaz. Kombinasyonu zaten birbirine eşit oldukları için bir problem olmayacaktır. Buraya da 12'nin Hadi bir farklılık olsun diye 12'nin 8'lisi yazalım. Tamam mı? 12'nin 8'lisi. Bu sefer buradan içeriden ne gelecek? A üzeri 4 gelecek. Bunun buna oranı 16'dır. 16 katı olduğuna göre. E hocam 12'nin 4'lüsü ile 12'nin 8'lisi birbirine eşit. Birbirini götürürler. A üzeri 8 A üzeri 4'e bölersek A üzeri 4 kalır. A üzeri 4 16 ise A buradan 2'dir veya eksi 2'dir. Bakalım bir hemen tanımımıza. A pozitif bir gerçel sayı demiş. O zaman bizim doğru cevabımız nedir arkadaşlar? Bursa'dır. Yani A kaçtır arkadaşlar? 2'dir diyebiliriz ilk sorumuzun çözümü için. Yani binomdaki mantık oradaki parantezin üzerindeki kuvveti dağıtmaktır arkadaşlar. Bakın ikinci soru 2021'de benzerini sormuşlar. Şimdi n bir doğal sayı olmak üzere bu ifadenin açılımındaki tüm katsayıların aritmetik ortalaması. Şimdi aritmetik ortalama neydi? Terimler toplamının terim sayısına bölümü. Terim açılımdaki tüm katsayıların aritmetik ortalaması. O zaman biz katsayılar toplamını bulalım. Katsayılar toplamını bulacaksak mesela polinoma 1 yazalım. Yani ben buradaki x gördüğüm yere 1 yazarsam neyi bulurum? Katsayılarını bulurum teker teker. Yani 1 eksi 3 üzeri n, yani eksi 2 üzeri n yaptı. Bu terimler toplamı, yani katsayılar toplamı. Sonra katsayılar toplamı aritmetik ortalaması dediği için neye bölmem lazım? Terim sayısının bir fazlasını. Yani aslında şöyle, aritmetik ortalama alırken ne yapıyoruz? Terimler toplamı terim sayısına bölüyoruz. Şimdi burada n yazdığı için bunun açılımında n artı bir tane terim vardır. O yüzden bir fazlası dedim. Eksi 2 üzeri n'i n artı 1'e böldüğünüzde kaç geliyor arkadaşlar? Eksi 16 geliyor. Şimdi şurayı kaldırdım. Şuradan bir anlam çıkaralım kendimize. Şimdi n'e bir değer verelim. Eksi 2'nin kuvveti 10'a bölünebilsin. Şimdi burası her türlü 2'nin kuvveti mantığıyla düşünün. O zaman burası mesela ne olabilir? 4 olabilir. Değil mi? Mesela n'e 3 verebilirim. Ya da mesela n'e 7 verebilirim. N'e 15 verebilirim. Neden? Çünkü zaten üst taraf 2'nin bir kuvveti olduğu için sizin onu bölebilmeniz için, tam bölebilmeniz için 2'nin bir kuvveti olmanız gerekir. O zaman n artı 1 ifadesi, yani n ifadesi burada ne olabilir? 3 olabilir, 7 olabilir, 15 olabilir. Tabii bunlardan hangisi ifadeyi eksi 16 yapıyor? 3 verirsek zaten üst taraf kaç geldi? Eksi 8 geldi. Bakmam bile. 7 verirsek eksi 2 üzeri 7 yapacak. Değil mi? Bölü 7 artı 1 8 yaptı. Eksi 2 üzeri 7 ne yapıyor? 2 üzeri 7 128. Eksi 128'i 8'e bölerseniz eksi 16 yapar. Ve o da zaten bizden istediğiymiş. O zaman bizim n'imiz kaç geldi? Baktığınızda 7 mi geldi? O zaman bizim buradaki kuvvetimiz şurası 7'ymiş. Şimdi bundan sonraki sonuç soruda diyor ki bana açılımdaki x üzeri 11 terimin katsayısı. Şimdi şöyle bir kendimize alan açalım. Şimdi biz ne yapmak istiyoruz? X'in kuvvetini 11 yapmak istiyoruz. Bunu yaparken şuradaki 7'yi dağıtacağız. Şimdi geldi bak şimdi iki aşamalı soru. Önce bir aritmetik ortalamayla bunu kullan diyor. Tamam mı? Onu birazcık oyna orada diyor. Soruda öyle yapmış. Daha sonra da hani x üzeri 11'i bul bana diyor. Şimdi biz ne yapıyorduk? Şuradaki 7'yi dağıtacağız şuraya ve şuraya. Yani buradan sonuç olarak x'in kuvveti 7 gelsin. Sallıyorum. Mesela 7 mi? 4 soldakine versek, 3 sağdakine versek. 12'den 6 çıktı. Ne oldu? Olmadı. Değil mi?
O zaten 11 istiyor bizden. Şurada ben bir yanlış anlama oldu. 11 istiyor. O zaman soldakine 5 verelim. Buraya 2 verelim. Buradan 15 geldi. X üzeri 15. Sağ taraftan x üzeri 4 geldi. Böldüğünüz ne oldu? X üzeri 11. Aa, tamam oldu. O zaman 5'e 2 attık. Tamam. Şimdi buraya ister 7'nin ikilisini yaz, ister 7'nin 5'lisini yaz. Senin paşa gönlün nasıl isterse çok bir önemi yok. Çünkü kombinasyonda aynı çıkıyor. 7'nin ikilisi kaç geldi? 7 çarpı 6 bölü 2 geldi. Şimdi bir de burada senden tek bir ricam var. İçeride eksilik artılık olabilir, bir katsayı olabilir. Kuvvetin ona yansıması mesela burada şu arkadaşa baktığınızda bu buraya geldiğinde eksi ne yapacak? Artı yapacak ama burada 3'ün karesi aslında değil mi orada? Eksi 3'ün karesi gibi düşünebilirsiniz siz onu. Demek ki bizim ifademiz böyle gelecek. Ne oldu o zaman? 7, 6, 42, 21 çarpı 9'dan bizim cevabımız ne gelir arkadaşlar? 189 gelir diyebiliriz. Bu da ikinci sorumuzun çözümüydü. Şimdi geldik üçüncü sorumuza. K ve N tam sayı olmak üzere ifadesinin A'nın azalan kuvvetlerine. Şimdi A'nın azalan kuvvetlerine göre demek şu demek. Birinci terim yani şu arkadaş azalıyor, şu arkadaş artıyor. Yani yeri aynı, yeri doğru bunun yani diyor. Açılımdaki terimlerden bir tanesi buymuş. Açalım. Yine benim söylediğim gibi yapalım. A küp yapalım şurayı. Buraya eksi b kare yapalım. Şimdi buraya biz ne yapacağız arkadaşlar? 8'i buraya dağıtıyoruz. Hikaye bunun üzerine kuruluyor değil mi? 8'i buraya ben dağıtıyorum. Peki 8 dağıttığımda benden olmam gereken ifade ne? Bu mu? İstediği ifade. Yani B'nin kuvveti kaç olsun? 10. Peki B'nin 10. kuvveti olması için burası kaç olsun? 5. Ben 8 dağıtmıyor muydum? 5'i oraya attıysan 3'ü de buraya atıyorsun. Buraya da 8'in üçlüsünü yazıyorsun. Hop temiz. Şimdi bakalım ne oldu? 8'in üçlüsü ne yapar? 56. A üzeri 9'ları falan geç orada sen. Katsayılarla bizim işimiz var. Yani hadi yazalım bir. A üzeri 9 olsun. <laughs> B üzeri 10 olsun. Yalnız şuna dikkat edelim arkadaşlar. Şuradan bakın eksi mi geliyor artı mı geliyor? Eksi geliyor. O zaman buraya ben bir eksi yazayım. Yani eksi 56 tane A üzeri 9 B üzeri 10 yaptı. Bu ifade. Peki burada K ne oldu o zaman? Eksi 56 oldu. N ne oldu? N de A'nın kuvvetiydi galiba. A'nın kuvveti 9. Bunları topla diyor bana. Toplayalım abim. Eksi 47. Yani doğru cevabımız ne geldi arkadaşlar? 3. soru için. Ceyhan geldi diyebiliriz. Geldik sağ tarafa. 4 tane sorumuz var sağ tarafta. Polinomunda x üzeri 6 terimin katsayısı nedir demiş. Şimdi böyle sorular gelebilir. Bu bir polinom sorusu değildir aslında. Bir binom sorusudur. Biz burada açılım yapıyoruz. Yani sonuçta binom fonksiyonu gibi. Yani polinom fonksiyonu gibi bunun açılımı olduğu için, tamam mı? Hani polinom diyor orada, çok da önemli değil açıkçası. Biz burada x üzeri 6'yı elde etmek istiyoruz. Şimdi bir bunun açılımına bakacağız. Bir bunun açılımına bakacağız. Ve biz bunları çarptığımız zaman x üzeri 6 elde edeceğiz. O zaman ben şöyle düşüneyim. Bir taraftan x kare gelsin, bir taraftan x üzeri 4 gelsin. Çünkü ben x kare ile x üzeri 4'ü çarparsam ne yapar? X üzeri 6 yapar. İşte bir taraftan x gelsin. Diğer taraftan x üzeri 5 gelsin. O zaman bu şekilde bir yorum yapmaya çalışalım. Şimdi problem şu sarıda. Çünkü sarıda bakın x karenin kuvvetlerini aldığınız için siz onun birinci, ikinci, üçüncü kuvvetini aldığınız için orası hep çift gidecek. O zaman mesela sağ taraftan mesela x karenin, şimdi biz ne yapıyorduk? X kare ve eksi 2 diye parçalıyorduk. Şimdi toplam x üzeri 6 olacak ya. O zaman sağ taraftan x üzeri 6 gelsin. Sol taraftan hiç gelmesin. Mesela sağ taraftan x karenin karesini yazarsam o zaman x üzeri 4 gelecek. Bu taraftan da x kare gelecek. Peki ben x karenin birinci kuvvetini aldığımda sağ taraftan x kare gelirken tamam. Sol taraftan ne gelmesi lazım x üzeri 6 elde etmek için? X kare var ya sağ tarafta. X üzeri 4 gelmesi lazım. Gelebilir mi? Yok. Neden? Çünkü kuvvet 3 ya. En fazla 3'e kadar çıkabiliyoruz. O zaman burası yok. O zaman bizim iki tane modelimiz geldi. Yani x kare şurası 2 şöyle olacak. Şimdi biz ne yapıyorduk sağ tarafta? İki tane binom açacağız. Bir sağda açacağız, bir solda açacağız. Şimdi biz 4'ü dağıtıyoruz değil mi? 3'ü buraya yazdım mı? O zaman buraya sen ne yazacaksın? 1 yazacaksın. Biraz böyle sakin, tane tane yapmamız gereken bir soru. Şimdi 4'ün 3'ünü buraya, 1'ini buraya attık. O zaman 4'ün birlisini de buraya katsayı olarak yazdık. Şimdi ben önce sağ taraftakileri bir halledeyim. Sonra tamamlayıcıları olanları yazacağım. Şimdi biz buraya ne yazmışız? 2 yazmışız değil mi? Şuraya 2 yazmışız. Toplam 4 olacaktı. O zaman buraya da 2 yazdık. O zaman buraya da 4'ün ikilisi yazdık. Şimdi sağ taraftan ne geldi buradan? X üzeri 6 mı geldi? X üzeri 6 geldi. O zaman şu ifadeye baktığınızda buradan x gelmemeli. Buradan x gelmemesini istiyorsak o zaman buraya 0 atalım, buraya 3 atalım. Buraya da ne yazalım? 3'ün ister sıfırlısını ister üçlüsünü. Zaten dikkatli bakarsanız buradan katsayı matsayı gelmiyor. Oradan hiçbir şey gelmiyor. Oradan ne geliyor? Bakalım bir. Buradan 4 geliyor. Hocam buradan da bir ne geliyor? Eksi 2 geliyor. O zaman orası eksi 8 x üzeri 6 oluyor. Şimdi ben sağ taraftan buradan ne getirdim? X üzeri 4 getirdim ya. O zaman bu taraftan da x kare getireceğim. Şimdi x ve 1d yazdık. Şimdi buraya x kare yazarsam buraya da toplamları 3 olacaksa buraya 1 yazdım. Şimdi benim hikayem toplamları şuradaki 3 olacak. 2'yi buraya 1'i buraya attım. O zaman buraya da 3'ün ikilisi yazdım. Peki buradan ne gelir? Bakalım şimdi. Buradan bir 3 geldi. Buradan x kare 1 geldi. Oradakiler zaten x üzeri 6'yı oluşturduk. Onda sıkıntı yok. Bir buradan 6 geldi. Bir de buradan 4 geldi. Şimdi 3 var, 6 var, 4 var. Çarp Soner'cim 72 x üzeri 6 yapar. Bunları toplarsak 64 x üzeri 6 gelir. Sorumuzun cevabı. Yani 4. sorumuzda cevabı ne geldi? Denizli geldi arkadaşlar. Şimdi geldik 5. sorumuza. İfadesinin açılımındaki sabit terim 60. Şimdi hocam sabit terim dediğinde x'e 0 veriyorduk değil mi? Evet ama ne zaman? Polinom tipindeyse. Bu bir polinom tipinde bir fonksiyon değil. O yüzden bizim amacımız x'li terimleri yok etmek. Sana Soner hocam dedi ki bunları bir ayır dedi. Şöyle bir. Diğeri de nerede? Şurada. Şimdi sen buradan ne olsun istiyorsun? X'in kuvveti 0 olsun. Şimdi buradaki solda x aşağıda. Burada x kare. Şimdi bunları dengeye getirmek için ters yazalım.
Buraya 2, buraya 1 yazarsam, buraya 2, buraya 1 yazarsam x mi x kalmaz. Çünkü sağ taraftan x kare gelecek, sol taraftan da 1 bölü x kare gelecek. Bunlar birbirini götürecek. X terim kalmayacak. Aynen öyle. O zaman 2'ye 1 oranında şu 6'yı dağıtalım. O zaman nasıl olsun? 4'e 2 olsun. Buraya da 6'nın ikilisi ya da 6'nın dörtlüsü yazalım. Doğru mu? Tamam. Şimdi devam ediyoruz. 6'nın ikilisinden 15 geldi. 6'nın ikilisi kaç? 6 çarpı 5 bölü 2. Buradan 15'i getirdik. Şimdi ilk parantezden ne geldi? M üzeri 4, N üzeri 4 çarpı sağ taraftakinden de ne gelecek? N kare bölü M kare. Hocam x'lerin ne oldu? Onları hesaba katmadım. Zaten benim işim hani katsayı matsayıyla ya. Ben sabit terimi oluşturacak o şu mantığı oturttuktan sonra x'li ifadelere girmiyorum. Bırak onlar kalsın orada. Onlar beni ilgilendirmiyor. Şimdi buradan ne oldu? O zaman şuradan sadeleşirse m kare, şuradan sadeleşirse n kare aşağıda kalır. O zaman 15 tane m kare bölü n kare ifadesi 60'a eşitmiş. O zaman burası kaç yapar? 4 mü yapar? 4 yapar. O zaman karesi 4 ise m bölü n nedir arkadaşlar? 2'dir diyebiliriz. Eksi 2 de diyebiliriz. Eksi 2'nin karesi de 2'dir. O zaman tanım kümesine bakın. M ve N pozitif gerçel sayılar. O zaman bunların cevabı ne gelecektir? 2 gelecektir diyebiliriz. Yani 5. sorumuza cevabı Bursa'ymış. Geldik 6 ve 7'ye. 3 aşağı 5 yukarı çok benzer sorular. O zaman da çok yakın sorular sordular. Birini de yapsam diğeri de size kalsa bir şey fark etmeyecek ama beraber yapalım hazır buradayken. Şimdi x üzeri 4'lü terimin katsayısı. Bak buradaki aradaki işaret toplama. Biraz önce şuradaki soruda çarpma vardı. Şurada. Yani bir taraftan x küp getirip bir taraftan x getirince x üzeri 4 oluyordu. Ama burada toplama varsa senin buradan da buradan da x üzeri 4'lü terimi getirmen lazım. O zaman sen nasıl getirirsin? Şimdi şundayız. Şu ayrı olsun, şu ayrı olsun. O zaman 2x kare çarpı bir de 1. Ayırdık. Sonra x üzeri 4 olsun diye buraya 2 attım. Nereden aldım? Bak şurası x üzeri 4 yaptı. O yüzden 2 yazdım buraya. O zaman şu 5'in ikisini buraya attıysam 3'ünü de buraya atacağım. Toplamları 5 yapacak. Buraya da 5'in ikilisi yazdım. Soldan bu geldi. Sağ tarafa geçelim. X var. 2 var. Ben x üzeri 4 o zaman direkt buraya 4 atalım. 4'ün 4'ünü buraya yazarsak 0 da buraya yazacağız. Buraya da 4'ün 4'lüsü yazdık. Peki ne oldu buradan sonra? 1, x üzeri 4, bir tane x üzeri 4 geldi. Buradan da 1 geliyor. Burada ne geldi? Şurası 10. Şuradan bir 4x üzeri 4 çarpı 1 geldi. Oh, 3 yazıyormuşum ha. <laughs> Oradan da ne geldi? 40x üzeri 4. Toplarsanız 41 daha maşallah diyoruz. 41 tane x üzeri 4 geliyormuş diyebiliriz. Bu da altın sorumuzun çözümüydü.
Hadi gel 7. sorumuza. 3 aşağı 5 yukarı tekrar söylüyorum. Aynı soru. 2013'te sormuşlar ve böylece 7 tane soruyu ne yapmış olduk? Çözmüş olduk. Şimdi x üzeri 3'lü diyor. O zaman ne yapıyoruz? X ve 1 diye ayırıyoruz. X küp istiyorsa buraya 3 yazıyoruz. Toplamları 5 olacak ya, buraya da 2 yazıyoruz. Buraya da 5'in ikilisi yazıyoruz. Tamam, sağdakinden bu geldi. Soldakinden bu geldi. X yazdık. 2 yazdık. Önce bunları ayırıyoruz. X küp olsun diye buraya 3 attık. Buraya 1 attık. Buraya da 4'ün birlisi yazdık. Tamam, temiz. 5'in ikilisi 10 çarpı x küp artı. Buradan da ne geldi? Bak şuradan 2 geliyor. Ayık ol. Tamam mı? Oradan da ne geldi Soner? X 8x küp toplarsanız ne yapar? 18x küp gelir diyebiliriz. Yani doğru cevabımız Ceyhan'mış. Ve böylece binomla ilgili son 10 yıldaki çıkmış sınav sorularını beraber çözdük. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sıkı çalışın. Hoşça kalın.